Kırmızı Lezzetler'den herkese merhaba. Kayseri'nin dillere destan eşsiz yemeği olan mantıyı anlatacağım. İster orijinal Kayseri mantısı yapın, isterseniz de başka yörelere ait mantıyı yapın. Hamuru, içi, açması, kesmesi, katlaması bir sanat olan ve nasıl saklayacağınıza dair de püf noktalar verdiğim videom için haydi buyurun tarife. Öncelikle hamuru yoğurmak için 8,5 su bardağı yani tam 900 gram unumu yoğurma kabıma boşaltıyorum. Üzerine büyük bir tatlı kaşığı yani tepeleme olsun arkadaşlar tuz ilave ediyoruz. Silme bir yemek kaşığı da yoğurt kullanalım. Burada yoğurdun hafif sulu yeri daha makbuldür. Yoğurt hamurda ne işe yaradığını da birazdan anlatacağım. 2 büyük boy yumurta ve 1,5 su bardağı ılık su ilave edip yoğurmaya başlıyoruz. Karışana kadar hızlıca toparlıyoruz. Arkadaşlar, hamurun içine koyduğum yoğurt hamurun kendini salmasına yani yumuşamasına müsaade etmiyor. Bezeleri yaptıktan sonra birinci bezeyi kesip içlerini doldurana kadar ikinci bezede yumuşama olur. Ama bu koyduğumuz yoğurt sayesinde hamur aynı sertlikte kalıyor. Evet, hamur bir araya toparlandı. Birkaç dakika yumruklama işlemi yapıyorum burada. Arkadaşlar, mayalı hamur videomu izlediyseniz bilirsiniz. Ben orada ılık su yerine normal ısıdaki suyu kullanırım. Ilık su hamuru çok çabuk yumuşatır. Hem yoğurmayı zorlaştırır hem de fazla un eklememe sebep verdiğinden dolayı ben ılık su kullanmam mayalı hamurlarda. Ama mantı hamurundaki ılık su hamuru kolay yoğurmamızı sağlar. Şimdi hamurumu birkaç dakika yumruklama yaptıktan sonra hamuru bir poşete geçirip 10 dakika bu şekilde dinlendireceğim arkadaşlar. Bu sayede gluten açığa çıkacak ve bana yoğurmada kolaylık sağlayacak. 10 dakikanın sonunda poşeti hiç üzerinden almadan yumruklamaya başlıyorum. Bu şekilde parmaklarım acımadan, kızarmadan kolaylıkla yoğurabiliyorum. Tabii ki bu işlem şart değil. Herkesin yaptığı bir şey değil. Ama ben böyle yaptığım için size de belki kolay gelir diye paylaşmak istedim. Hamuru birkaç defa poşet üzerindeyken yumrukladıktan sonra poşeti kaldırıp elimle hissederek bir iki defa daha yumrukluyorum. Şimdi masamın üzerine alıp sonra hamuru iyice toparlıyorum. Sonrasında bezelere ayıracağım. Yani arkadaşlar, dinlendirdikten sonra 5 dakika daha yoğurarak mantı hamurunu hazırlamış oluyorum.
Arkadaşlar hamurumun kıvamını, dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten mükemmel bir hamur oldu. Burada size çok çok önemli bir püf nokta vermek istiyorum. Böyle mükemmel bir hamur olmasının tek bir sebebi var arkadaşlar. En başta yumruklama işlemine geçmeden önce yaptığımız tüm malzemelerin birbirine karışması ve toparlanma aşaması. Ben az ölçülü bir hamur yoğurduğum için tek elle karıştırdım. Ama çok ölçü yapıldığında hamurun içine iki el sokulur. Büyüklerimiz de bize derlerdi ki çitikliyor gibi karıştır derlerdi. Orada yani en baştaki malzemelerin birbirine karışma kısmı çok önemli. Şimdi ben hamurdan 3 beze alıyorum. Bezelemeye başlamadan bir 10 dakika poşetin içinde bekletirseniz daha rahat bezeler alırsınız arkadaşlar. Bezeyi alırken de hamuru biraz yassılaştırıp bir elimizden de destek alarak hamuru kenarlardan ortaya doğru sıkıştırarak toplayın. Arkadaşlar ben her bir bezeyi tarttım. Toplamda 1324 gram hamur oldu. Bunları ister eşitleyip bezeler alın, isterseniz de bu şekilde beze yapın. Eşitlediğinizde de yufkanın çapı 50 santim civarında olması lazım. Bu büyüklükte açamam derseniz de siz bezelerinizi 4 beze şeklinde alabilirsiniz. Bezelerimi aldıktan sonra poşetin içine geçiriyorum. Hava almayacak şekilde saracağım. En az yarım saat boyunca da dinlendireceğim. Arkadaşlar bezelerin üstlerini unlamayın. Eğer unlarsanız yufkaları açarken kabuklu kabuklu bir görüntü olacaktır. Ben hamuruma çok güveniyorum. Kendini asla bırakıp yumuşamaz. Şimdi hamurumuz dinlenirken mantı içim için 2 adet orta boy kuru soğanı doğrayıcıdan geçiriyorum. Ben özellikle mantı yaparken iç harcımın sulanmasını istemediğim için kırmızı soğan kullanıyorum arkadaşlar. Sarı soğana göre su oranı daha az. Sarı soğan kullandığında da suyunu iyice sıkıyorum. Baharatlarda kendi zevkinize göre birer tatlı kaşığı tuz ve nane, birer çay kaşığı kırmızı toz biber ve pul biber, kaşığın ucuyla da karabiber ekliyoruz. 400 gram da az yağlı kıymam var. Burayı birbirine iyice yediriyorum. İç harcımla hamurumun ölçüsü birebirdir. Hiç artmadı. 3 beze hamur yaptığım için iç harcımı da 3'e bölüyorum. Ağzına kapak kapatıp buzdolabına kaldırıyorum. Şimdi dinlenen bezelerden birini alıyorum. Gerisini yine aynı şekilde poşete sıkıştırarak kapatacağım. Fakat bu sefer bu bezeleri buzdolabına kaldıracağım arkadaşlar. Mantı yapmaya ertesi gün bile devam edecek olsanız hamurun kıvamından hiçbir şey kaybetmediğini göreceksiniz. Şimdi sizlere bezeyi açarken de tam un ölçüsü vermek istedim. Öncelikle masamın üzerine tam 2 yemek kaşığı un koyuyorum. Yufkanın tamamını bu kadar unla açacağım.
Ben önce kendi etrafında merdane ya da kalın bir oklavayla biraz büyütüyorum. Sonrasında ince oklavaya sararak ortasından kenarlara doğru basarak büyütüyorum. Her oklavayı açtığımda yandan alarak ortaya getirip sarıyorum. Bu şekilde yaparak yuvarlak formda bir yufka elde edeceğim. Arkadaşlar aslında anlamak istersek hamur bizimle konuşur. Örneğin kenarlarda kıvrılma başlarsa biraz ortaya bas, kenara çok basma der. Yine aynı şekilde hamur kenarlarda çok kıvrılıyorsa ya tuzlu bir hamur olmuştur ya da dinlenme aşamasını tamamlamamıştır. Yine hamur kenarlarında çatlak çatlak kırılıyorsa hamurunuz tuzludur. Bunlar benim mantı hamurunda aklıma gelenler. Tabii bunların hepsi benim kişisel tecrübelerim. Yine de hamur ustalarından yanlış bildiklerim varsa aydınlatmalarını isterim. Evet, yufkamı tamamladım. Şimdi bunu dörde katlıyorum. Arkadaşlar böyle dörde katladığınız şekilde de mantı hamurunu kesebilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken şey yalnızca kenar kısımlarını bir tık daha ince kesmektir. Ama ben sizlere daha kolaylık olsun diye bu yapmış olduğum çizgilerden mantı hamurunu dörde kesiyorum. Kayseri'de mantı hamurunu birkaç farklı şekilde kesenler de var. O kesme şekillerinin hepsini de biliyorum. Ama bana en kolayı bu geliyor. Herkes de öyle. Nasıl kolay geliyorsa o şekilde yapıyor. İster küçük kareler elde edin, isterseniz de büyük kareler kesmek isteyin. Bu şekilde yapmanızı şiddetle öneriyorum. Mantıyı kapatırken hamur ne yapışır ne de kurur arkadaşlar. Şimdi siz kesmemi izlerken ben de mantıyla ilgili anonim bir destan var. Size oradan kısa bir alıntı yapacağım. Kıyma ile macun olur soğanı, en makbulü ufak ufak olanı. 40 tanesi bir kaşığa dolanı, duvakta örtülü gelinsin mantı. Kimselerin değil benimsin mantı. Pasaklı kadının yenmez mantısı, pişmeden yapışır 3-5 altısı. Veremezse artar sarkar mantosu, onlar pişirirse mahvolun mantı. Ustanı bulamazsan kahrolun mantı. Yüzü çil duvaklı ahsun mantı. Mantılarımı görüyorsunuz arkadaşlar. İnci gibi dökülüyorlar.
Şimdi mantılarımı sıkmadan önce şunu da söyleyeyim. Ortamınız serinse mantıların üzerini bir kapak ya da poşetle kapatın. Benim bulunduğum ortam sıcaktı. O yüzden hiçbir şey kapatmadım. Şimdi ilk yaptığım orijinal Kayseri mantısını göstermek istiyorum. İçimi koydum. Kenarları hafif ortaya getirerek kapatıyorum. Şimdi tekrar göstereyim arkadaşlar. Mantımdan içimi koydum. Bakın, bir kenarı hafif ortaya gelecek. Diğer kenarı yine hafif ortaya gelirken sıkacağız. Yani hafif kenarları böyle kulaklı olur bizim Kayseri mantısının. Bakın tekrar gösteriyorum. Hafif kenarlarından bu şekilde kapatıyoruz. İkinci şekil en kolay şekil. Genelde herkes bu şekilde mantıyı sıkıyor. Bakın bunda da hamurun içine etimi koydum. İki kenarı yapıştırıyorum. Diğer iki kenarı da yapıştırıp ortada birleştiriyorum. Bu da bu şekilde. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Hamuruma içimi koydum. İki kenarını yapıştırıyorum. Diğer karşılıklı iki kenarı da yapıştırıp ortada sıkıp bırakıyorum. Kayseri'nin bazı köylerinde, bazı restoranlarında mantının bu şekilde de kapatılarak pişirildiğini görüyorum. Başka yörelerde de mantı bu şekilde yapıyorlar. Ama Kayseri'nin orijinal mantısı ilk gösterdiğim şekildir arkadaşlar. Tabii size göstermek için masanın üzerinde yapıyorum. Ama çocukluğumuzda da böyleydi. Normalde de böyle hamurları kestiğimiz gibi bir tepsinin içerisine bir parça hamur ve etimizi de alıp koltuğa yaslanarak oturduğumuz yerde dantel yapar gibi sıkarız arkadaşlar. Orijinal Kayseri mantısının amacı bir kaşığa 40 tane sığması. Ama aynı hamur ölçümü kullanarak, aynı iç ölçümü kullanarak büyük kareler elde edip o şekilde de sıkma yapabilirsiniz. Yaptığım bu iki şeklin pişirilmesi ve farklı şekillerde sunumlarını da göstereceğim arkadaşlar. Ama tüm ayrıntıları sizinle paylaşmak istediğim için video biraz uzadı. Pişirilmesi ve sunumu için ayrı bir video hazırlayacağım. Şimdi arkadaşlar yapmış olduğumuz mantıları dondurucuya uygun bir tepsiye altına yağlı kağıt ya da bez sererek üzerine mantıları boşaltıp düzleyin. O şekilde dondurucuya kaldırıyoruz. Mantıları sıktıkça tekrar kat kat üzerine tekrar yağlı kağıt koyup mantıları yerleştirip donduralım.
Son üçüncü bezemi de dondurucudan çıkarttım. Birinci bezeyi ben poşete koydum arkadaşlar. Son iki beze mantım da tepsimde. Aralarında yapışmış olarak gördükleriniz varsa da hiç endişe etmeyin. Onlar haşlama suyunda rahatlıkla ayrılacak. Şimdi poşete koymuş olduğum mantıların üzerine dolduruyorum. İsterseniz büyük poşete, isterseniz de küçük poşetlere koyup dondurucuya o şekilde de kaldırabilirsiniz. Böyle büyük poşetteyken de arkadaşlar pişireceğiniz kadarını içinden alın, gerisini tekrar dondurucuya kaldırın. Bu yapmış olduğum mantının tamamını da tarttım arkadaşlar. 1 kilo 900 gram geldi. Ben dondurucuma 3 beze daha yapıp koymuştum. Onları da küçük poşetlere yerleştirdim. Arkadaşlar kaşığımın içinde de tam 42 adet mantı var. Artık video çok uzadığı için onları göstermek istemedim. Arkadaşlar hem Ramazan için hem de yazın sıcaklarda mantı yapmak biraz sıkıntı oluyor. Şimdi tam zamanı, dondurucuya bol bol koyup rahat edin derim. Bir dahaki videom mantı nasıl pişirilir videosu olacak. Umarım denersiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.